Kliniğe gelir gelmez bir dikiş alımına denk geldim. 14 gün önce yapmış olduğumuz bir kaş kaldırma. Fakat bu sefer yapmış olduğumuz işlem komple kaş kaldırmaydı. Yani dikişler buradan buraya kadar. Ama görene aşk olsun. Gerçekten hiçbir şekilde görmek mümkün değil. Ben şimdi size gösteriyorum. Bakalım siz görebilecek misiniz? Şimdi bakın, dikiş alımımızı gerçekleştirdik. Ancak dikişleri gerçekten, daha doğrusu izi görmek mümkün değil. Çünkü kaşın tam dibinde ve kaşlarla tamamen yukarı doğru tarandığında özellikle tamamen kamufle edilebilecek şekilde hiçbir şekilde görünmüyor. Gördüğünüz gibi bu bir tam kaş kaldırma, yani kaşın komple üstünden dikişli. Yani tek kaşta nereden baksanız 12-13 tane dikiş vardı aslında.